Bak size karşı bir şey olmasın diyorum.
Açıl. Cihan abi dediğin için açıl.
Can abi, Can tanıdık esnaf.
Açıl.
Tamam beyefendi gel gel. Böyle bağırıp bağırıp yok yok bağırıp çağırıp konuşamazsınız.
Tamam benim alacaksın, alın abi.
Şöyle. Siz de kimliğinizi çıkarabilir misiniz hanımefendi?
Kimliğinizi verin size.
Tabii ki.
Ben vereyim abi.
Ses tonları tam yan yana gelmeyin artık.
Bana bak.
Yeter yeter. Tamam yan yana gelmeyin.
Konuyu uzatma. Uzak durun.
G P kameraları açık mı?
Açık açık uzak durun.
Ya neyim açıksa açık ya.
Cihan abi, Cihan abi
Tamam şöyle dur.
Ben
Bir dur.
dediğini açık mı?
Cihan falan tanımam ya. Ben ihbar geldi
Bir dur şöyle.
Az önce Cihan abi dediğin anı ben kaydettim.
geldim.
Yok Cihan Bey dedi.
Ben mi dedim?
Tamam bir durun.
Cihan abi demedi.
Ben mi dedim?
Bu Cihan abi,
Cihan Bey dedi.
Kimliğinizi verir misiniz?
Demedi.
Tamam kimliğinizi alalım.
Kimliğinizi verin.
Cihan abi
Al abi.
Bak biz size yardımcı olmaya çalışıyoruz.
dediğin anı,
Biz sizle
Şey, ehliyet alıyor mu?
Cihan abi,
görüşüyoruz zaten. Onu uzaklaştırmak için dedik ki Cihan
Hanımefendi kimliğinizi alabilir miyim?
Cihan abi dediğin anı kaydı
Bey kenara gelin diyoruz.
Kimliğinizi alabilir miyim? Tamam bak benden uzak dur ya.
bende.
Uzak dur benden. Kimliğini ver.
Öyle mi?
Öyle.
Şimdi başlayalım bakalım.
Bak uzak dur benden. Temas etme bana.
Ne olur?
Bana temas etme.
Ya bir Elif.
Tamam.
Ne olur?
Bana temas edemezsiniz siz.
Dokunmayın şöyle gelin size.
Tamam.
Lütfen.
Kapat şu konuyu. Siz kimliğinizi alalım sizin de.
Rezil Sen ver kimlikleri. Gel, evet, gel.
Hepsi
Gerek var mıydı?
Var mı?
Yok.
Sizin beyefendiden şikayetiniz var mı? Başka kimden şikayetiniz var? Varsa söyleyin alalım.
Bak bana.
Elif kapat lütfen.
Bak bana.
Kapat. İnsanlara da zarar vermeyelim. İnsanlara da saygısızlık yapmayalım.
İyi akşamlar.
Devletin polisini sus. Yeter, sus diyorum lütfen.
Tamam hanımefendi kimliğinizi alabilir miyim?
Verir misin şimdi? Tamam, bizim şikayetimizde bir şey yok.
Tamam bir,
Ne?
Tamam ben, ben G B T'nize bakacağım.
sa- bir sakin olalım.
Yok efendim, yok tamam.
Hanımefendi.
Sakin olun tamam.
Bizim şikayetimiz yok, tamam.
Kimliğinizi alabilir miyim?
Benim G B T'm
Tamam kimliğinizi vermezseniz kimlik ibraz etmemekten işlem başlayacağım.
Elif.
Tam karakola gideceğim.
Tamam.
Tamam.
başlatmazsan da koyayım.
Tamam. Ben, ben sizden, ben sizden şikayetçi olacağım tamam mı hakaretten dolayı?
Tamam mı? Olmazsa
Tamam. Kafes var mı abi sizin arabalarda?
az önce Cihan abi diyorum.
Tamam tamam tamam.
Hayır.
Hop hop.
Ya, ya bacım şuraya bir gel. Bacım, bacım gel ya. Bacım yürü Allah'ını seversen. Bacım.